Diğer muhalefet gruplarının tamamının genel başkanlarının Sayın Cumhurbaşkanı etrafında verdikleri fotoğrafta ayrı bir tartışma konusuydu elbet.
Ben gururlandım Kıvanç Bey. Yani bayrağımızı büyük görünce...
Dünya sıralamasına girdik. Gümüş madalyadayız bir kategoride. Gazze'deki insanlara, Gazze'deki halka ne gıda ne ilaç ulaştırılamadı. Ormanlarımız yanıyor, yok oluyor ve Türkiye gitgide çölleşiyor. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın hemen göbeğinde TOKİ organizasyonun en önemli unsurlarından bir tanesi olan o TOKİ'ler toprak kayması sonucu bugün iki blok yıkıldı.
Evet. TOKİ'nin imajı da çok sarsıldı.
Tabii ki.
İlaç Niyetine kanalımızın yeni programına hoş geldiniz. Uzman eczacı Kıvanç Atmaca ile beraber yine gündeme bakacağız. Neler oluyor, neler bitiyor diye, ama gündemin hangi maddesine bakacağımız konusunda şüphelerimiz var. Çünkü liste hakikaten yine çok çok kabarık.
Hareketli bir haftaydı.
Kesinlikle.
Pek çok şeyi sığdırdık. Bakalım biz programa kaçını sığdırabileceğiz mi?
Meclise başlayalım. Meclis açıldı.
Meclis açıldı.
Olaylı açıldı. Ya olaylı açılmadı. Normal açıldı.
1 Ekim günü meclisin açılışacağını konuşmuştuk. Ama açılıştan önce Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in açılışta bulunmayacaklarına, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşma yapacağı, hitap edeceği meclise bulunmayacağına yönelik bir söylemi vardı.
Evet. Evet.
Bu da tartışmaları beraberinde getirmişti. Evet, Sayın Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi grubu 1 Ekim'de açılan mecliste yer almadılar. Bunun akabinde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ağır ithamlar geldi. Özgür Özel de cevabını verdi. Diğer muhalefet gruplarının tamamının genel başkanlarının Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafında verdikleri fotoğrafta ayrı bir tartışma konusuydu elbet. Ama Sayın Özgür Özel onu çok güzel bir manevrayla çevirdi ve dedi ki biz artık muhalefete muhalefet etme dönemini geçirdik. O günler geride kaldı. Bizim muhalefet ettiğimiz iktidardakiler ve onların yaptıkları yanlışlar. Ha bu arada dedi, evet biz de pek çok şeyden üzüntü duyuyoruz, hicap duyuyoruz. Mesela seçilmiş belediye başkanlarımızın içeride olmalarından, pek çok belediye başkanımızın görevlerini yerine getiremez halde bulunmalarından, tutuklu olmalarından hicap duyuyoruz. Ha bu arada dedi, Hodri Meydan. Kime söyledi? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Hodri Meydan dedi. Bizim seçilmiş belediye başkanlarımızla ilgili ağır ithamlarda bulunuyorsunuz. O prompterlara yazılarınızı yazan kişiler var. Onları da siz oradan okuyorsunuz. Hiçbir belediye başkanıma, şu aşamada tutuklu bulunan hiçbir arkadaşıma o iddialarınızı söyletmem. Bunlar sadece iddiadır.
Daha dava konusu edilmemiş haldeler. Daha ifadeleri bile net bir şekilde alınmamış halde bu noktada ben hiçbir belediye başkanıma, hiçbir arkadaşıma sizin bu atfetmiş olduğunuz hırsızlık veya yolsuzluk ithamlarını yakıştırmam. Ha, çok güveniyorsan kendine o Sayın Akın Gürlek'i, o meşhur savcı Sayın Akın Gürlek'i de al yanına. Hangi savcını alıyorsan al, hodri meydan çık televizyonda karşıma dedi. Çok da üst perdeden bir meydan okumaydı bu. Tabi onca yolsuzluk dosyası vesaire varken bunlar tartışılmazken iddianamesi daha hazırlanamamış olan belediye başkanlarını ağır ifadelerle suçlamak elbette hukuk sistemi içerisinde yanlış oluyor. Hangi yolsuzluk dosyalarından bahsediyoruz? Bu hafta yine önümüze bambaşka yolsuzluk dosyaları çıktı Mahmut Bey.
Sigaralardan nerelere gelindi, kaçak sigaralardan.
Sigaralardan nerelere gelinmiş değil mi?
<laughs>
Tütün işi iyi işmiş, temiz işmiş. Can Holding. Sevgili Can, Sayın Can, tütün işinden, sigara işinden nerelere kadar gelmiş? Yüksek mevkilerdeki devlet büyüklerimizin ricasıyla ya da yönlendirmesiyle o kanalı satın aldık, o alanı satın aldık, o alandaki yatırımlarımızı gerçekleştirdik derken işin ucu cinerlere vesairelere uzandı ve bugün pazartesi günü borsada çok ciddi bir sıkıntı, çok ciddi bir çalkalanma da söz konusuydu. Kolay değil tabii. Altın alanındaki çok önemli yatırımları olan bir holdinge de açıkçası yatırım fonları bünyesine, yani devlet otoritesine almakla ilgili bir şeylerden bahsedildi. Tam da Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın aslında memleketteki yüksek enflasyonun sebebi vatandaştır dediğinin akabine denk geldi.
Doğru demişsin.
Doğru demiş. <laughs> Doğru demiş tabii ki. Yoksa yani ülkeyi 23 yıldır yöneten hükümetin hiç suçu yok, değil mi?
<laughs> Evet.
Vatandaşın suçu bütün bunlar. Bu seferki konu ne? Yastık altındaki o altınlar olmasaydı ekonomi çok güzel idare edilirmiş. Enflasyon bu seviyelerde olmazmış. Hangi seviyeler?
Vallahi ben gururlandım Kıvanç Bey. Yani bayrağımızı büyük görünce fotoğrafta şimdi ekranda da var.
Dünya sıralamasına girdik. Gümüş madalyadayız bir kategoride. Genel enflasyonda Arjantin'in arkasında gümüş madalyadayız. İkinci sıradayız ama birinciliği gıda enflasyonunda birinciliği, altın madalyayı, birincilik kürsüsünü hiç kimseye kaptırmadık. Orada birinci sıradayız Mahmut Bey.
Ben diğer fotoğrafta bizim bayrağı büyük görünce önce bir gururlandım açıkçası. Bir de şimdi Arjantin'le kapışıyoruz. Hani ben aklımız futbola gidiyor doğal olarak.
Arjantin'e kapışıyoruz.
Ama evet, diğerinde de ilk sıradayız gıda enflasyonu oranında.
Gıda enflasyonu. Hani bizim gençliğimizde İlkokuldaki kitaplarımızda şöyle cümleler geçerdi Mahmut Bey. Türkiye dünyada kendi gıdasını üretebilen 7 ülkeden bir tanesi derdik.
Evet. Kendi kendine yetebilen.
Kendi kendine yetebilen 7 ülkeden bir tanesi derdik. Ne hallere geldi.
Ama gıda israfı listesinde yokuz. Yani ya da çok gerilerdeyiz. Çünkü gıda yok ortada.
Neden? Çünkü ortada gıda yok. Gıdaya ulaşamayan insanlar var. Bunların en başta geleni de son günlerde maalesef ki Filistin halkı. Gazze şeridinde yaşam kabus gibi. Hala orada bir yaşam olduğunu iddia edebiliyor muyuz biz? Medeni olduğunu iddia eden ülkelerin vatandaşları. Bir Sumud filosu hazırlandı. Sumud filosu Gazze'ye insani yardım, yiyecek, gıda ve su yardım.
<laughs> Biraz da sivillerin meydan okumasıydı.
Sivillerin meydan okumasıydı ama o meydan okumaya İsrail maalesef ki çok ağır karşılıklar verdi.
Evet.
Bütün filoyu darmadağın etti. Bütün filodakileri önce farklı noktalara götürdü. Oralardan da ülkelerine geri gönderdi. Pek çok ülkenin sivil inisiyatif sahibi insanları oralara gitti. Ama maalesef ki Gazze'deki insanlara, Gazze'deki halka ne gıda ne ilaç ulaştırılamadı. Bir de tabii Trump'ın önerdiği plan var. Bakalım o plan hayata geçebilecek mi? Hamas bir taraftan planın uygun olabileceğini çeşitli noktalarda tartışılır pozisyonda olduğunu söyledi. Bir yeşil ışık yaktı. Uluslararası kamuoyu da Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bu planın hayata geçme umudundan bir hayli mutlu oldular. Bakalım önümüzdeki günler Gazze halkına ve uygar olduğunu iddia eden dünyaya neler getirecek.
Koca bir dünya İsrail'e dur diyemiyor.
Maalesef.
Kocaman bir dünya. Yani bu konu hakikaten üzücü. Özellikle çocukları görünce o şekilde aç, susuz, ilaçsız görünce maalesef hani bu nasıl bir şımarıklık diyorsunuz.
Çok acı.
Bir küçücük ülkeye koca dünyanın söz geçirememesi maalesef. İlaç demişken sonbahardayız.
Çok acı.
Bana bakmayın, bugün hava biraz güzel geldi bana, o yüzden böyleyim. Bizdeki ilaç durumu nedir? Tam artık mevsimi. Ekim'deyiz.
Evet, oradakiler bir şekilde maalesef ki ablukadan, kıyımdan, İsrail'den ötürü ilaca ulaşamıyorlar. Biz de ülkemizde büyük oranda ilaca bugünlerde ulaşamıyoruz Mahmut Bey. Çünkü ilk programda zannedersem bahsetmiştik.
Evet.
İlaç fiyatları maalesef ki çok anlamsız bir fiyat kararnamesine bağlanmış durumda. Türkiye'deki enflasyon oranlarından biraz önce bahsettik. Dünyada ikinci sıradayız. Birinciliği zorluyoruz, kovalıyoruz. Ama buna katkı vermeyen bir ilaç endüstrisi var, ilaç alanı var. Sağlık Bakanlığı olsun, Sosyal Güvenlik Kurumu olsun. Türkiye'de ilaç fiyatlarının artışına müsaade etmiyor. 25 Ekim 2024'te en son ilaç fiyatları güncellenmiş. O günden bugüne fiyatı sabit olan tek bir şey söyler misiniz bana Mahmut Bey demiştim.
Bunu sormuştunuz. Yoktu.
Cevabını verememiştiniz. Hala ilacın fiyatı aynı.
Bekleniyor ki Euro kurunun bir ayarlaması söz konusu olsun ve Ekim sonuna doğru bir fiyat güncellemesi gelsin. Bütün sanayiciler bunu beklerken, bütün eczacı depoları bunu beklerken ilaçları maalesef ki eczanelere ve oradan da halka ulaşımını engeller haldeler. Böyle olunca da ne oluyor? Biz eczacılar yana döne <laughs> depolardan ilaç talep eder noktaya gidiyoruz. Hani adeta bir kutu şundan göndersen hiç değilse diye kapılarını aşındırıyoruz, yalvarır haldeyiz. Telefonlara çıkmıyorlar artık. Yani o hep ilaç satışı noktasında olan eczacı depolarındaki plaseyer arkadaşlar, onların suçu günahı değil tabii.
O kadar.
Yani %yarımlarla o oradaki karlılıklar devam ediyor. Oysa yılda bir gelen bu fiyat güncellemesi ki yaklaşık %20 civarında bekliyoruz. Gene ülkedeki enflasyon oranının yarısı bile olsa çok ciddi anlamda onlarda fark yaratıyor. Oysa eczanelerin rafları günden güne eriyor, günden güne eriyor. Eczacılar da o ilacı, raflarında eriyen ilacı bir gün sonrasında yerine koyamaz halde olacaklar. Sonrasında eczacılar ne yapacaklar? Halka ilaç ulaştıramayınca onları neyle tedaviyle baş başa kalacaklar?
Muska.
Takdir halkın olacak.
Peki bir vatandaş şu an size geldiği zaman reçeteyle ilaç yok diyorsunuz.
Evet.
Ya da ne yapıyorsunuz?
İlaç yok diyoruz. Bulmak için çaba sarf ediyoruz diyoruz. Türkiye'nin her yerinden o ilacı bulmak adına uğraşıyoruz, ediyoruz. Rafımızda bir tane varsa bir tanesini veriyoruz. Hiç yoksa onu veremiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyoruz.
Keşke stok yapsaydık hazır fiyatlar da artmamışken. <laughs> Biraz daha önce aklımıza gelseydi.
O stokçuluk bizlerde olmuyor maalesef.
Yok, vatandaş olarak ben kendime söyleyeyim.
Çünkü vatandaş <laughs>
Mesela tam hani kış geliyor, biraz grip ilacı, ne bileyim vitamindir falan filan kenara depolayıp.
o stokçuluk eczanelerde maalesef olamıyor. Eczacı depolarında da çok bulunamıyor. Çünkü an be an takip ediliyor. İlaç takip sistemi diye özel bir sistemimiz var. Gerçi ne kadar çalışıyor, ne kadar aktif. Türkiye gibi altyapısı, özellikle internet altyapısı son derece zayıf bir ülkede ne kadar bunu sağlam bir halde tutabiliriz? İşte su kesintilerinden bahsediyoruz.
Evet.
Elektrik kesintilerinden aynı zamanda bahsediyoruz. Elektrik kesildiği zaman, internet altyapısı gittiği zaman o kare kodları bizim takip etme ihtimalimiz ortadan kalkıyor. İTS dediğimiz ilaç takip sistemi de boşa düşüyor. Bakalım onunla da ilgili bir güncelleme gelecek önümüzdeki günlerde. Eczacı meslektaşlarım bunlarla da uğraşıp duruyorlar. Bu arada bomba bir haber. Hani Türkiye'deki eczacıların durumundan bahsettik. Amerika'daki o çok ünlü zincir eczane gruplarından bir tanesi artık iflasını verdi. Rite Aid grubu Amerika'da iflas etti.
Neden?
Zincir eczane grubu. Çünkü oradaki eczacıya olan ödemeler çok yüksek. Rite Aid grubunun, zincir eczane grubunun her bir eczacı ödediği maaş çok yüksek. Sayın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın geçtiğimiz aylarda biliyorsun bir açıklaması olmuştu. Amerika'daki ilaç fiyatlarını düşüreceğim, dünyadaki ilaç fiyatlarını arttıracağım demişti.
Bu söylemler onların sistemlerini farklı bir noktaya götürdü ve en sonunda Amerika'nın en büyük 3 büyük eczane zincirinden bir tanesi olan Rite Aid grubu iflasını verdi.
Evet, Trump da ben eczacıyım deyince durum <laughs> böyle oldu. Eczanelerde ilaç yok. Bursa'da da su yok.
Bursa'nın suyunun yokluğu tabii hepimizi üzüyor.
Mu?
Hani nihayetinde Bursa bir su şehridir günlerinden, söylemlerinden Bursa'nın suyunun %1'in altına düştüğü söylemlere, günlere geldik.
Evet.
Ama tabii bu bugünün sorunu değil. Vatandaşımız bugün su kesintileriyle karşılaşınca sanki henüz bir yıl, 1,5 yıl kadar olmuş Cumhuriyet Halk Partili belediyenin sorumluluğundaki BUSKİ'nin suyu ulaştıramadığı düşüncesiyle hareket ediyor. İşte CHP'li belediye suların kesildiği süreçleri yaşattı diyor. Oysa tabii öyle değil. Su işi büyük bir iş. Bugünden o yatırımları geçmişe dönük yapma şansımız yok. Ama Bursa'yı 30 yıldır yöneten belediyelerin burada çok büyük sorumluluğu var. Geldiği anda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in söylemleri arasında vardı zaten.
Evet.
Bursa'nın su sorunu çok büyük bir sorun. Önümüzdeki günlerde büyük sıkıntılar var. Çünkü buraya hiç yatırım yapılmamış demişti ve hızlıca o yatırımları gündeme alıyoruz demişti. Ama özellikle 2025'in ve 2024'ün yazlarının ne kadar kurak geçtiğini hepimiz biliyoruz. Ne kadar sıcak geçtiğini hepimiz biliyoruz. 2023'te tüm zamanların rekoru kırılmıştı. 2024'te onun da üzerine geçtik. 2025'te yine 2024'ü de kıracak bir şekilde devam ediyor sıcaklar. Böyle olunca da buharlaşma çok fazla. Altyapılar henüz Sayın Mustafa Bozbey zamanında hızlıca başlayan altyapılar henüz sonuçlanmış durumda değil. Yaklaşık 1-1,5 ayı kadar daha var diye biliyorum. Ama bundan sonraki süreçte Bursa'nın böylesi sorunlar yaşamaması için çok ciddi bir altyapı çalışması devam ediyor.
Bu sorunlar yine yaşanacak. Şimdi niye öyle söyledim? Bu kuraklık dediğimiz mevzu yıllardan beri konuşuluyor. Biz mesela ne diyoruz? Anadolu'da işte 4 mevsim yaşıyoruz diyoruz ama Anadolu'ya baktığımızda esasında kuraklık konusunda dünyanın önemli yerlerinden biri olmaya aday bir yer Anadolu'muz, ülkemiz yani. Ya hal böyle olunca şu an bu şekilde kısır döngü tartışmalarla vakit geçirmek yerine bence bunu sadece bir Bursa meselesi değil, bir ülke meselesi olarak görüp yani bütün siyasilerin, bütün belediyelerin keşke hani bunu yapabilseler, böyle hep beraber çalışıp bir sonuca gidebilsek.
Elbette.
Ama bugün evet Bursa yaşıyor bunu, yarın, dün İzmir yaşıyordu, bugün Bursa, yarın başka iller yaşayacak. Bunu yaşayacak.
Göllerimiz kuruyor, nehirlerimiz kuruyor, ormanlarımız yanıyor, yok oluyor ve Türkiye gitgide çölleşiyor.
Evet. Evet.
Türkiye'yi çölleşmekten kurtaracak formülleri bir an önce hayata geçirmek zorunda tüm yetkililer. İktidardakiler, muhalefettekiler, yerel iktidar, ülkeyi yöneten kişiler topyekün bir çölleşmeye karşı duruş sergilemek zorundayız.
Evet.
Bunu da İlkokuldan başlayarak bir bilinç halinde yaymak durumundayız. Okul müfredatını almak durumundayız. Oysa biz okul müfredatından neleri neleri çıkarmıyoruz. En son 4+4+4'ün o son 4'ün yani liseyi zorunlu olmaktan çıkartıyoruz Mahmut Bey.
Liseliler bunu beğendi.
Liseliler bunu beğendi.
<laughs> Şu an lisede okuyor olsaydım.
Ama geçmişe dönüp baktıklarında da ah bugünkü aklım olsaydı o gün okumaktan vazgeçer miydim diyecekler.
<laughs> Tabii ki. Ya.
Eğitim önemli Mahmut Bey. Eğitim olmayınca neler oluyor? Gördük sanki Mustafa Kemal Paşa'da.
Evet, maalesef bir TOKİ meselesi var.
Eğitim olmayınca, liyakat olmayınca, değerler alt üst edilince neler olduğunu maalesef hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Çok çok acı bir gerçek ama Lale Şahin TOKİ'ler Mustafa Kemal Paşa'nın hemen göbeğinde TOKİ organizasyonun en önemli unsurlarından bir tanesi olan o TOKİ'ler toprak kayması sonucu bugün iki blok yıkıldı.
Evet. Evet. Ki yıllardır zaten problemli olan bir yer orası. Yıllardır onunla ilgili dernek de kuruldu. Konu dernek değil orada da.
O TOKİ oraya hangi akla hizmet yapıldı? Hiç mi zemin etüdü yapılmadı? Jeoloji mühendisleri, inşaat mühendisleri neler yaptılar, neler ettiler? O TOKİ'leri oraya nasıl diktiler? Yoksa birileri dikte mi etti de o TOKİ'ler oraya yapıldı? Oradan daire almak için çırpınan vatandaşlar, ekonomik anlamda zorluk içerisinde olan, oradaki dairelerin hasbelkader bir şekilde kurallarını kazananlar, güçleri yettiğince ödemeleri gerçekleştiren vatandaşlar şimdi ne yapacaklar? Hadi sizin daireniz üst blokta. Alt blok yıkıldı. Nasıl oturacaksınız orada güvenli?
10 metre ötede nasıl yatacağım ben gece?
10 metre ötede nasıl yatacaksınız?
Yani 10 metre sol tarafım, 10 metreyi abartıyorum bu arada, daha kısa mesafede oradaki blok yıkılıyor, zeminde kayma var diye ben 10 metre yukarıdayım.
Ben akşam huzurla yastığa başımı koyabilecek miyim o TOKİ'lerde?
Ki şu da var esasında, sürekli deprem gündemde biliyorsunuz.
Bir de Mustafa Kemal Paşa'dan geçen, adı Mustafa Kemal Paşa fayı olan çok önemli bir deprem fayının olduğu bir bölgede siz zemin etüdü yapmadan, liyakat olmadan TOKİ'leri kondurmuşsunuz. Bu para kimin parası?
Bir de şu var Kıvanç Bey, bu konuda TOKİ'nin imajı da çok sarsıldı.
Tabii ki.
Şimdi nedir?
Tabii ki.
Depremlerden sonra Hatay depremi falan derken TOKİ evleri sağlamlığıyla gündeme geldi.
Evet. Evet.
Herkes hani evet TOKİ ise alalım demeye başladı.
TOKİ de güvenlidir.
Evet, çünkü hani iyi yere ev kuruyor, sağlam yapıyor deniliyor ama sadece iki bloktan dolayı bütün TOKİ'nin imajını mahvediyorsunuz.
Şimdi bunun sorumlularının tüm topluma hesap vermesi gerekmez mi Mahmut?
Ve tabii ki.
Verecekler mi?
Bir kişi konuştu. <laughs> Bir kişinin konuştuğunu duydum.
Sayın İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu bunu pazar günü yapılan İYİ Parti Kongresi'nde, Mustafakemalpaşa Kongresi'nde çok ağır bir şekilde dile getirdi. Sorumlulardan hesap sorulması gerektiğini söyledi. Bu arada bahsetmiş olalım. Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylarını, ilçe kongrelerini tamamladı.
Evet.
İl kongrese doğru gidiyor. İYİ Parti'de, muhalefetin önemli partilerinden bir tanesi İYİ Parti'de kurultay sürecine başladı. Onlar da ilçe kongrelerini yavaş yavaş başlıyorlar ve ondan sonrası da il kongrese doğru gidecekler. İl kongresinde de şu andan görüldüğü kadarıyla ciddi bir yarış olacak. Hızlı bir yarış olacak gibi görünüyor İYİ Parti'de de.
Göreceğiz bakalım. Bir Selçuk Türkoğlu konuştu. Bir de Mustafa Kemal Paşa'dan ilçe başkanı konuştu. <laughs>
Sayın Mutlu Turgut konuştu.
Evet.
Bakacağız, edeceğiz dedi ama onlar bakana kadar o iki blok yıkıldı bile. Gerisine artık kim bakar bilmem.
Ki bakmaya gerek yok zaten. Öyle bir risk varsa artık oraya bakmaya gerek yok.
Gerisine artık kim bakar bilmem. Yani yanlışın yanında durmamak lazım. Yanlışsa yanlış demek lazım. İşte bizimkiler yaptı, sizinkiler yaptılarla bu iş olmaz. Yanlışsa yanlıştır. O yanlışın altında imzası olanlar hesap verirse bundan sonra yanlışı yapacaklar iki kere düşünürler.
Evet.
Ama o yanlışın altında imzası olanlar sizden bizden denerek kullanırsa, hesap vermekten uzak kalırlarsa o yanlışlar hepimizin canını yakmaya devam eder.
Maalesef öyle. Bursa turumuza devam ederken bu hafta Bursaspor da biraz olaylı geçti.
Bursaspor kanayan yaramız 2 haftadır üst üste puan kayıpları ama sanki biz bunu konuşmuş muyduk Mahmut Bey?
Evet. İlk programda.
İlk programda çok böyle ne demiştik? Şaşalı, gösterişli bir galibiyetle dönmüştü deplasmandan Bursaspor.
Evet.
8-0 gibi net bir skorla. Ama o hafta programımızı yaparken sevgili Bursasporlar sanki biraz böyle alındılar, küçümsediler bizim o konuşmalarımızı ama biz o gün hatırlatmasını yapmıştık.
Aman dikkat demiştik.
Böylesi skorlar hem takımı rehavete düşürebilir demiştik, hem rakip takımları Bursaspor'la oynayacağı noktada çok daha katı bir şekilde hazırlık yapmaya, planlarını ona göre yapmaya ve lideri, güçlü takımı yenmeye odaklanmaya doğru gider.
Motive eder.
Bu sıkıntı yaratabilir ileride demiştik. Daha bir ay geçmeden maalesef sıkıntıları görmeye başladık ve teknik direktörümüze de elveda demek durumunda kaldık.
Evet.
İnşallah bundan sonrasında Bursaspor için işler daha iyi gider. Çünkü Bursaspor gerçekten bir Süper Lig'de şampiyon olmuş, çok ciddi taraftarı olan ve bir futbol şehri Bursa.
Evet.
Dolayısıyla hani Bursa'nın Bursaspor'a, Bursaspor'un da Bursa'ya, tüm futbol camiasında Bursaspor'a ihtiyacı var.
Benim ümidim var. Takım kötü bir takım değil, iyi bir takım kuruldu.
Takım çok iyi bir takım.
Taraftar yani Olabilecek en kötü günde stadı doldurdu.
Evet.
Artık bir teknik direktör de bulunur. İyi bir teknik direktör gelir.
Bunlar olabilir. Bunlardan ders çıkarabilmek önemli.
Evet.
Bunlardan ders çıkararak ayakları birazcık daha yere sağlam basan teknik kadroyla tekrar Bursaspor yine güzel günlerine kavuşacaktır ve şampiyonun en büyük adayı olarak devam edecek.
Biz normalde bir haftalık gündemi toparlamaya çalışıyoruz buraya. Ama sadece bugün bile bir sürü olay oldu. Bunlardan bir tanesi de Fatih Altaylı yorumlayamıyor diye değiştirmişti. Artık gerçekten yorumlamayacak. Ara veriyor.
Mahmut Bey, şimdi biz bu programlara başlarken internet üzerinden yapılan yayıncılığın, sosyal medyalardan yapılan yayıncılığın basılı ve görsel medyada genel kabul görmüş medyadan çok daha farklı olduğunu, çok daha bağımsız olduğunu ve çok daha rahat kendilerini, düşüncelerini insanların ifade edebildiğini söylemiştik.
Evet.
Fatih Altaylı da bunun en önemli örneklerinden bir tanesi. Sevelim sevmeyelim. Bazen çok sivri dilli buluruz. Bazen çok net ifadelerinden hoşlanmayız, kayıtsız kalırız. Her ne dersek diyelim, Türkiye'de medya alanındaki en önemli isimlerden bir tanesidir. Ve bağımsız yayıncılığa geçtikten sonrasında da çok büyük bir izleyici kitlesine hitap eder pozisyondaydı. Çok rahat yayınlarla nalına mıhına derler ya, nalına mıhına vurarak programlar yapardı. İşte o programları birileri beğenmemiş olacak ki Sayın Fatih Altaylı'yı tutuklu yargılamak üzere hapse attılar. Ondan sonrasında da o Fatih Altaylı'nın koltuğu yorumlayamıyor şeklinde devam eder pozisyona geçti. Ama artık devam edemiyor.
Evet.
Artık gündemi yorumlayamıyor. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi ne olabilir? Fatih Altaylı önümüzdeki günlerde gerekli açıklamaları yapacaktır. Ama belli ki baskılar artık katlanılamaz boyutlara gelmiş.
Yani bu baskı olabilir. Bir taraftan artık yılmışlık olabilir. Hani yorulmuşluk olabilir.
İnançsızlık, umutsuzluk diyorsun.
Evet.
Dilerim öyle değildir. Çünkü Ulu Önder'in söylediği gibi umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben bu ülkeye olan inancımı, umudumu hiçbir zaman yitirmedim Mahmut.
Evet, süremizi bayağı da bir açtık. Programımızın sonuna geldik. Gündem yoğundu.
Mahmut Bey, gündem yine çok yoğundu. Bugün yaşananlar hepimizi çok acıya sevk etti. Çok büyük üzüntüye boğdu. Hani birileri ülkeye inanmıyordu ya, bizim inancımızı da adeta sekteye uğratıyorlar ama vazgeçmek yok.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyenler. Kıvanç Bey, teşekkür ediyorum. Yeni programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.